Ay, terliğimin teki burada. Ha, teki de buradaymış. Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Kim o? Kim o? Aa, bu ne? Sen de kimsin? Allah Allah, bu ne burada? Bunun kumandası falan var. Aa, oyuncak mı acaba, robot mu? Gel bakalım sen içeri. Gel. Çok esrarengiz bir şey geldi ya. Kim bıraktı bunu? Gel. Konuşmuyor da. Allah Allah. Oyuncağa da benziyor ama gerçek insana da benziyor bu. Burada kumandası var bunun. Ne kadar ilginç. Bu kumandaya basınca ne oluyor acaba? Bu gözleri de kapalı. Bu düğmeye basayım bakalım. Hah, bastım. Ne yapacak bakalım bu düğmeye basınca? Aa, kumanda düştü. Ee, bir şey yapmıyor bu. Dur şu kumandayı alayım. Başka bir yere basayım bir de. Aa, döndü. Şimdi bir daha basayım. Yürüyor. Buraya geldi. Hafif de gülüyor gibi sanki bu. Allah Allah. <laughs> Dur bir dakika, bir de şuraya basayım. Aa, şimdi de gitti. Ay, çok eğlenceliymiş bu ya. Vallahi harikasın sen. Bir de şuraya basayım. Aa, zıplıyor şimdi de. İki kere basayım. Aa, bu sefer de çok zıpladı. Başka ne özellikleri var ki acaba? Bir de şu düğmeye iki kere basayım. Ne yapıyor ya? Allah Allah. Ne yapıyor bu ya? Allah Allah. Bu pilli mi ki acaba? Pili bitiyor mu ki? Aa, bir de şuraya basayım. Aa, yuvarlanıyor. Ay, bu çok eğlenceli bir robotmuş ya. Bayıldım buna. Sen bizim evde kal olur mu hep? Aa, cevap verdi. Demek ki seninle anlaşabileceğiz. Bundan sonra burada yaşa, tamam mı? Sevdin mi beni? Sevdin mi sen? Tamam, seni uyutayım mı ben? Uyutayım, uyutayım ben seni. Artık burada kalsan, tamam mı? Aa! Robot ne yapıyorsun sen ya? Ay, robot üstüme saldırdı.
Uyu. Git uyu robot. Aa, döndü. Ne yapıyor ya? Aa, burnunu karıştırdı. Ay, bunun pis özelliği de varmış. Şimdi ne yapıyor ya? Allah Allah. <laughs> Ya robot, sen çok fonksiyonlu bir robotsun ama ay, bir daha sakın yapma bunu. Ay. Şimdi saçını kaşıyor. Uyu şimdi robot, uyu. Uyu, yat uyu. Aa, öptü beni. Robot, sen oyuncakla oynamak ister misin? Bak yeni oyuncağımız var. Gel onunla oyna sen. Bak nerede? Yerde. Gel bak burada. Hadi oyna bakalım. Aa, robot gitti. Robot gitme.